Tarsus Belediye Başkanı'na çok çok teşekkür ederim. Yolumuzu yaptılar. Önce arabalarla çıkamıyordum ben, arabayla ana yolda kalıyordum.
Çalışır burada. Açılmamış yolları açtı hepsini. Muhtar işlerine ve fen işlerine. Başkanımız Ali Boltaç'a, çalışan bütün arkadaşlar hepsine teşekkür ederim. Yani açılmayan yollar açıldı. Çok güzel oldu. Yani burada traktörler mesela çok zor çıkıyordu. Şimdi daha güzel oldu.
Traktörle çıkamıyorduk. Şimdi rahat rahat çıkıyoruz. Ali Başkan'a teşekkür ediyoruz yaptığı hizmetlerden dolayı.